Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşim, sizlere içinde bulunduğumuz DİTİB Völklingen Selimiye Camisi'nin dernek başkanı olarak sesleniyorum. Kıymetli kardeşlerimiz, gurbet ellerdeyiz. Vatanımızdan, ana yurdumuzdan uzaklardayız. Her zaman söylediğimiz, özlemini çektiğimiz bir şey var. Ezan sesinden uzak, al bayrağımızın gölgesinden mahrumuz. Bu şekilde yaşıyoruz maalesef. Tek sığındığımız yer vatanımız diye nitelendirdiğimiz camilerimiz. İşte o camilerimizden bir tanesindeyiz. Bu camimizin de bir an önce tadilata ihtiyacı vardı. Ve başladık Allah'ın izniyle. Az bir yolumuz kaldı. Allah nasip ederse Ramazan ayına kadar bu mescidimizi tamamlayıp Ramazan ayında tekrar ibadete açmak istiyoruz. 14-15 Kasım tarihlerinde YouTube kanalı üzerinden canlı yayında bir bağış programımız olacak. Sizleri de bu bağış programına davet ediyoruz. Bunu defalarca yaptık, yaptınız. Allah'ın izniyle Almanya genelindeki birçok DİTİB camimizi tamir ettik. Yeniden sıfır camiler inşa ettik. İşte onlardan bir tanesini daha bugün burada yapacağız. Unutma, sen yoksan bir eksiyiz.